Merhaba, bugünkü videomuzda Mercedes S-Class W iki yüz yirmi kasa e, aracın velur halı paspas takımlarını tanıtacağız. Solda gri, ortada siyah ve sağda bej olarak totalde üç tane takım e, paspasın tanıtımını yapacağız. Tüm halı paspaslarımızı velur otomotiv halılarından üretiyoruz. Velur'un kelime anlamı kadifedir. Yani kadife gibi bir dokunuşa sahipler gördüğünüz gibi. Üzerine dökülen tozu kolayca bir el süpürgesi yardımıyla uzaklaştırabilirsiniz. Paspasların kenarları biye kenar ile, suni deri biye kenar ile dikilmiştir. Burada da görüldüğü gibi yaklaşık on on iki milimetrelik bir malzemeden, oldukça sağlam ve dayanıklı bir malzemeden imal edilmiştir. Tabanlar kauçuk emdirilmiş bir şekildedir. Bu kauçuk taban paspasın üzerine dökülen sıvının taban halısına sızmasını engellediği gibi aynı zamanda paspasın dayanımını da arttırmaktadır. Yani sıradan halılar gibi kolayca bükülemezler. Eski formunu geri almaktadır gördüğünüz gibi. Şimdi iki yüz yirmi kasa araçta iki çeşit versiyon bulunmakta. Uzun şasi ve kısa şasi. Ee, buradaki paspas kısa araca uygun olarak üretilmiş ama dile, dile istenirse e, birebir aynı renk paspasın e, uzun versiyona uygun olan versiyonda üretilebiliyor. Bilginize sunuyoruz. Müşterilerimiz isterse biye kenar rengini ve dikiş ipi rengini değiştirebilirler. Burada aynı paspasın siyah versiyonu yer almakta. Yine kaliteli bir otomotiv halısından imal edilmiş durumda. Mercedes paspaslarda görmeye alışkın olduğumuz şekilde sünger bir tabana sahip. Evet, bu da yine kısa versiyon için üretilmiş bir şey, halı paspas. Yani bir takımda dört adet bulunmakta. Paspaslarda Mercedes paspaslar özelinde e, ayak dinlendirme kısmını koruması için ekstra uzun bir parçada bulunmakta. Buradaki parça ise pedalın tam e, altına kadar girerek, gaz pedalının altına girerek oraya kadar olan kısmı da etkin bir biçimde korumakta. Yine bu da yaklaşık dokuz on milimetre kalınlığında bir halı. Burada e, uzun versiyonun, yani iki yüz yirmi kasanın uzun versiyonunun bir e, paspası mevcut. Şimdi kısa versiyonla karşılaştırmak gerekirse şöyle üst üste koyalım, daha iyi anlaşılsın. Siyah olan kısa versiyon, bej olan uzun versiyon. Yani görüldüğü gibi şu kadar bir fark var. Uzunluk farkı var. Yine kenarları deri biye kenar ve kalınlığı görüldüğü gibi yaklaşık dokuz milimetre. Tabanı kaymaz bir şekilde cırtlı bir vaziyette. Yine bu paspas takımında da biye kenar rengi ve dikiş ipi rengi değiştirilebilmekte. Bunun da sol sürücü kısmı paspası bu, bu şekilde duruyor. Şimdi bunlar dışında başka paspas isteyen müşterilerimiz için, yani bazı müşterilerimiz bu renkler dışına çıkıp başka renkler istiyorlar. Onlar için de kataloğumuzu göstermiş olalım. Örneğin bu katalogda Mercedes severlerin çok da, çokça bildiği orijinal Mercedes halıları bulunmakta. Bunlar eski kanallı, özellikle yüz yirmi dört kasa Mercedes'lerde çıkan halılar. Yaklaşık kalınlık on beş milimetre, oldukça kalın, ağır bir halı. Bu da yeni Mercedes'in yeni kanallı halıları. iki yüz on iki kasalarda çıkar genellikle. Bu siyahı, bu da beji. Bunlar da düz velur halılar. Kahverengisi de mevcut. Yine bu katalogda yeşil, mavi, pek çok renk, siyahın tonları pek çoğu mevcut. Ve yine burada bir kataloğumuz var. Farklı bir yeşil tonu, gri gibi tonlar da mevcut. Tekrar, tekrar göstermek gerekirse iki yüz yirmi kasa S-Class, S üç yüz yirmi, S beş yüz, S altı yüz Y, e, adlandırılan aracın gri, siyah ve bej velur halı paspas takımı.